E-arşiv fatura ayarlamalarımız için modüle tıklıyoruz. Rapor gönderim gününü belirlememiz gerekir yazan uyarıya tamam diyerek üst tarafta bulunan E-arşiv ayarlar başlığına tıklıyoruz. Açılan sayfada ilgili alana bir gün yazıp ayarı kaydet diyoruz. Bu işlemi yaptığımızda e-arşiv kullandığınıza emin olunuz diyen uyarıya tamam diyerek uyarı mesajını kapatabiliriz. Yine üst kısımda bulunan ayarlara tıklayarak alt tarafta kullanıcı bilgilerini, ayarlarını değiştirmek istiyorum yazan alana portal giriş bilgilerimizi girerek ayarları kaydet diyoruz. Alanı tekrar pasif hale getirdikten sonra şube ön ek bilgileri alanından ekle diyerek e-arşiv faturalarımız için belirlemiş olduğumuz üç harfi yazıp sırasıyla kontrol et ve bilgileri kaydet diyoruz. E-arşiv fatura gönderimi yapabilmek için e-arşiv fatura dizaynımıza yetkili kişinin imza dosyasının eklenmesi gerekmektedir. Bilgisayarımıza taratarak kaydetmiş olduğumuz imzamızı sağ tık düzenle diyerek açıyoruz. Üst kısımda bulunan yeniden boyutlandır seçeneğini kullanarak yatay yüz elli, dikey yüz piksel olacak şekilde ölçeklendirip JPEG formatında kaydediyoruz. İmzamızın boyutu yirmi kilobayttan küçük olmalıdır. İmza dosyasını eklemek için e-arşiv fatura modülümüzde e-arşiv ayarlar başlığına tıklıyoruz. Sağ alt tarafta imza ekleme alanından kaydetmiş olduğumuz imzamızı seçip imza dosyasını ekle butonuna tıklıyoruz. Son olarak firma logomuzu eklemek istersek ölçüleri yatay üç yüz, dikey iki yüz piksel olarak ölçeklendirip JPEG formatında kaydettiğimiz logomuzu seçip logo dosyası butonuna tıklıyoruz. Logomuzun boyutu altmış dört kilobayttan küçük olmalıdır.